Da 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 da. Battlefield 6'ya hoş geldiniz. Battlefield 6'dan herkese selamlar. Blackwell Fields haritasında eski Conquest modundayız. Ben Escalation'da zannettim kendime. Engineer'ım ve oyunun en güçlü silahlarından birisi olan DMR SVK 8.6 var. Bu sefer RPG almadım. Anti-Air aldım. Düşman uçaklarına, helikopterlerine olabildiğince rahatsızlık verme çabası içindeyim. Örneğin bir tane geldi. Şunu şöyle bir alayım. O artık bilsin. Yani artık bilsin. Birisi anti-air'i aldı. Kitlenir yani. Şöyle. Şey sıkmasını bekliyorum açıkçası. Şu an yani sıkarsam kurtulur. Orada tank var. Bu arada arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Abi tank ya random sıktım. Sen de yat aşağı. Enginar burada. O dağın arkasında. Aslında şu ortadaki... Aha. Hadi. Ya ben vuramamış olsam bile diğer Engineer. Diğer Engineer sıktı galiba ona. Oo, kim sıkıyor buraya? Şuradaki tank sıkıyor. Tamam, bir o 10 saniye flare atamayacak. Eğer 10 saniye içinde şey gelirse buraya, ona kilitleneceğim abi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani benim de iki mermi var. Nerede o? Burada. Aşağıdan oynuyor, akıllılık yapıyor. Belli bir şeyin aşağısında olunca kilitlenemiyor roket. Hadi bir onu vur.
Şöyle bir şey yapsam. Kanka seni kaldırsınlar. Ben şey yapmak istemiyorum. Ben sadece roket istedim. Ya tam yükselemiyor ama. Hadi şuna. Abi nereye gitti bu mermi? Roket nereye gitti? Lan ne sıktı bana? Vurur mu? Vurur mu? Burada da hocam ya. Çok aşağıdan uçuyorlar ya. Çok sinir bozucu. Mermi gidene kadar, ya mermi diyorum, roket gidene kadar kaçar o. Aha. Hadi. Aa, kaldırmayacağım ki. Kafanı kaldırmayacağım ben seni. Ya adamı vuramazsam bile helikopter kullanmasına izin vermiyorum. Kaçar. O yüzden hiç ateş etmedim abi. Hadi şuna bir sıkayım belki. Bak şuna bir tane daha da sıksam ölecek abi. Tabii sıkabilirsem. Üçüncü mermide. Aha. Aa. Abi uçak değil de şey daha önemli bence. Helikopter daha önemli. Kaçtı. Nereden sıkıyor? Orada tank varmış. Okey, okey abi. Ve şurada bir adam var. Öl abi sen. Şurada uçak savar var. Ona bir vurdular. Tamam, gitti o. Gitti. Çok güzel. Çok güzel ama benim şey bitti. Benim cephane bitti. Onu paintlediğinizde bir şey yapamam kanka. Bana cephane lazım.
Looking for spare rounds.
Bana cephane lazım. Abi artık ilerleyeceğim.
Oo kanka ne vurdu öyle? Orada da tank var. Tamam o gitti. Abi güzel, güzel silah. Gerçekten güzel, güçlü silah. Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum abi. Şurada aşağıda bir adam var ama onu göremiyorum. Şurada tank var. Bende cephane yok. Cephane olsa bunları ben işaretlendiğinden dolayı vurabilirim ama cephanem yok. Bu da gitti. Orada bir kişi daha da var. Aşağı kaydı. Ya şu an aslında gayet güzel bir domine ettik ama bana cephane lazım ya. Nerede şey var? Olsun, ben böyle de zarar veririm. Abi şey yaklaşıyor. Ay. Abi yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum. Aa. Vurdum ha. Lan şuradaki adamları görmedim ya. Nerede? Aha. Vurmam çok zor. Ben çünkü kolsuzum. Bir başkası olsaydı headshot atardı. Abi ben bıktım şu ateşlerde yanmaktan ya. Bir de bana cephane istiyorum ben. Şu an tek başıma ilerleyemem. Bu ne? Recon. Aa şu yakında adam var. Yakında adam var. Yat aşağı kanki. Lan nereden vurdun? Görmedim ki. Aa dibimdeymiş. Adam dibimdeymiş. Olsun. Olsun öldüm. Cephane yenileceğim geleceğim. İyi tarafından bakmak lazım. Range dışında. Ya kim vuruyor abi? Nerede bu ya? Yakındaymış aslında ya. 87 metredeymiş.
Gitmiş neyi paintlemişler. Hadi onu vur. Allah aşkına vur onu. Allah aşkına vur. Vurdu be. Hadi onu da vur. Vur. Yanımdan bir şey geçti benim. Ben hiçbir şey anlamadım. Bir şey geçti, bu arkadaşı öldürdü. Kim öldürdü abi? Ya kim var orada? Yat aşağı abi. Yat aşağı. Bir yerde bir şey var. Tank geliyorum kanka, ölme. Ölme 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 ölme. Ölme. Ölme ölme ölme. Bendesin bendesin bendesin. Bende kal. Tamirle tamirle, bakma öyle, tamirle. Abi tamirle tamirle. Tank. Yolun açık olsun bro. Bırakır mı flare acaba? Flare bırakırsa çok iyi olur ya. Ama gitti. Tamam, bu öldü. Bu öldü. Düşman şurada var. Aha geliyor işte. Bak flare'i bıraktı. Tamam, bunun ilerlemesi lazım. Sayacağım şimdi. Gel şimdi odaklan abi. Yapıştır abi. Hadi hadi vurdun. Vurdun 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 vurdun. Budur budur budur. Geri sayımı var çünkü onda. Hala flare bırakamaz o. Aha bıraktı, tamam. Hadi yüksel yüksel. Yüksel biraz. Aa, biraz aceleci davrandım. Keşke onun daha da çıkmasına izin verseydim. Geliyorum. Oğlum var ya, bittin sen. Şu D'yi alsınlar da D'de o da hocam. D'de sıkıntı ya. Tank gidiyor ama bizim de tank var olsun. Ama bizim tank ne kadar akıllı, o da var yani. Kaçtı. Bir şey yapamam. O tepede. Biraz daha böyle bir hızlı şey olsa çok güzel demir olurdu ama çok OP olurdu o zaman da. Gerek yok. Hem hayvan gibi vuracak hem hızlı vuracak. Öyle sekmeyecek. Oldu canım.
Bana şunu bir vursam aslında güzel olur ha. Çünkü biz hayvan gibi açılıyoruz onda. Öldü mü o? Öldü, düşüyor. Tamam. Kim sıktı? Kim sıktı bana? Korkudan tamir şeyini aldım ya. Abi iki mermi de öldürüyor. Çok güzel ya. Gerçekten güzel bir DMR. Hayır. Ha, bizim helikopter. Güzel güzel. Hadi canım, bunlar bayağı bir yardırıyor ya. Birisi beni sniper'la deniyor ama kim deniyor çok merak ediyorum. Ha, orada bir şey var. Gördüğüm gibi. Sağdasın. Tamam abi. Ya, çok aynı yerde çok kaldım. Kanka D'yi vermeyeceğiz ya. Oraya bütün ordunu yığmış olabilirsin ama D bizim yani. Vermeyeceğiz D'yi. Şimdi şuradaki sniper'ı çok merak ediyorum. Buradan bir yerden var ya. Ya da şuradan bir yerden sıktı bana o. Neden sıktı orada? Tamam, o tamircisi öldü. Gel sen abi. Çöp oldu. Roket çöp oldu. Range dışında. Aha. Gel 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 gel. Tamam. Sen şimdi yüksel bir kanki orada. Orada bir yerde bir yüksel be. Ben şu ortadaki tepeye gideyim. Vursaydım çok güzel olurdu. Ama asist oldu. Vurdular onu. Nerede bu helikopter, nerede abi? Hadi belki vurur. Belki. Bir umut. Vurmasa bile sıkıntı yok. Oğlum RPG olsaydı var ya, yok etmiştim seni ha. Öyle tarayarak geliyorsun.
Ben neyi sıktım? Vurur musun? Vur Allah aşkına vur. Vurdu be. Vurdu be. Çok aşağıda kaçar. Abi şu an öyle bir yerdeyiz ki yani sağda da solda da her yerde de adam olabilir ha. Öyle çok abidik gubidik bir yerdeyiz. O sniper beni sıkıntıya sokar. Onu kovalayan var mı? Yok. Aa, şurada bir geliyor. Gel. Tamam gel bak. Tamam flare attın, gel şimdi. Gel oraya uçma gel. Gel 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 gel. Vur hadi yakala onu. Yakala onu. Yakala onu. Yakala onu. Yakala. Yakala yakala yakala. Oğlum orada bir sürü şey var. Bana sıkma. Kanka ölme. Ölme. Ama sen öyle şey yaparsan ben seni tamirleyemem. Koru beni, koru beni. Bir şey sıktı bak, bir şey sıktı. Tehlikeli bir şey sıktı. Ne sıktı? Geliyorum geliyorum, ölme. Ölme. Hatta al, al bu da burada dursun. Tamam çok çok iyisin. Çok çok iyisin. Yok ettin, yok ettin. Düşman helikopteri nerede? Düşman uçağı burada. Hadi ben de sıkayım ya. Herkes sıktı ona. 25 kişi sıktı adama. Benimki vurmayacak ama kaçarken sıktım çünkü. Kötü oldu. Helikopter sesi duydum. Ha bizimkiymiş, tamam. Aa bak sen buradasın ha. Aha. Yat aşağı abi. Bacağından vurarak öldürdüm adamı. Abi helikopter helikopter. Pek çıkmıyorsun. Çünkü kilitleniyorsan ikide bir. Şurada bir şey var mı? Yok. Hadi çık çık. Hadi çıkar kafa. Vurma vurma be. Abi şu helikopteri bir sıkmak istiyorum.
Ya bu oyunda anti-air oynayan çok az kişi var ha. Genelde herkes hani vurdu mu? Vurdu ama ölmedi. Olsun. Genelde herkes tanklar için falan şey yapıyor. Aslında anti-air de gayet önemli. Çünkü tam öldüremedim ama adamı bir şekilde kaçırttım, anlatabildim mi? O da önemli. Olmaz, ona sıkmam, kaçıyor. Çok aşağıdasın. Sen yüksel. Çok güzel oynuyor. Helal olsun. Hadi 2 gram bir yüksel be. Hadi bir vursan. Aşağı kaçtı ya. Oğlum ben senin kalkmana izin vermeyeceğim. Kalktığın gibi radarın ötecek. Şey ve ne de ne de ne de ne de oradan araba geliyor. Çok aşağıda ya. Öldü mü o? Ne oldu ona? Kayboldu. Öldü galiba. Ha. Abi bir şekilde zarar veririm ben sana. Gıcık oldum şimdi ben sana. Oğlum 5 tane yerden vurmayın be. Helikopter vurdu. İyi bana gelmesin de nereye giderse gitsin. Bir şey tarıyor bu tarafa ama. Ne tarıyor? Dağda tepede adam var mı? Şurada bir sniper var. Adamın %10'u şey kaldı. Çok aşağıdan oynuyor ya. Hadi vur be onu. Vurdu be. Ya vurdu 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 vurdu. Çok iyi. Kaçtı artık. O şey olmaz. Ölmüş de olabilir. Tamam, şurada bir adam var. Solda da varmış. Adamlar tepede ya. Ya şu tepeye gitmek istiyorum. Orası tam ortada böyle güzel bir yerde de. İşte ortada yani. Yani sağdan da soldan da vuruyorlar. O kötü. Aha aha. Hadi vur şuna be. Allah aşkına vur şuna.
Abi 25 tane şuna vur. Bu UAV'lere şey olmasın. Patlasın. Abi 25 tane sniper şey görüyorum ya. Yansıması. Gel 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 gel. Hadi hadi abi. Orada bir adam var galiba. Yokmuş. Şurada. Gel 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 gel. Ya flare'ine sıçayım ama ya. Bitmedi adamın flare'i ha. Anında aşağı kayıyor ha. Yavşak. Bak şimdi flare'i orada şey yapacak. Yükselecek gelecek. Valla sonuncusunu kullandım. İster vursun ister vurmasın. Gene flare'li geldi. İyi yani şu kaç tane vurdum? İki tane mi ne vurdum galiba? Ya da bir tane ama yani vuramazsan bile adamları tribe sokuyorsun. O da önemli yani. Güzel elde. Güzel elde. Ne yapmışım? Yine bayağı bir damage atmışım ya. 12.000 damage atmışım. Çıkmadım. O kadar az puan çıkmış. Ne yapmışım? 12, 10, 7. 3000 puan. 12.893 Explosive damage. Güzel güzel. Ha belki daha başka bir taktiği vardır ama onu ben bilmiyorum. Zamanla öğrenirim.